Merhabalar sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızın konusu şu olacak. Güneş-Plüto kavuşumu oldu geçtiğimiz günlerde. Bu Güneş-Plüto kavuşumu bakalım sizlere neler getirecek. Yılda bir kere oluyor. Bakalım ne getirecek sizlere. 3 destemiz var. Birinci destemiz Küçük Ailenin Ötesinde. Yansızlık ikinci destede. 3'te Tanınma destesi. Hani bu destenin adına takılmadan hani şu resimlerde çekildiğiniz bir resim olursa onu seçebilirsiniz. Ya da adına göre de seçebilirsiniz. Ben Küçük Ailenin Ötesinde kartıyla başlayacağım. Bu desteleri tabii hani dikkate alırım. <laughs> Küçük Ailenin Ötesinde iyi ama yani daha çok hani desteği belirlemek için seçtiğim bir kart. Evet. Netleş, netleş. Tam netleştireceğim birazdan. Evet arkadaşlar, kartlarınızı seçelim. Niye netleşmedin? Heh, netleşti. Aa, tılsım. Ay çok güzel. <laughs> Oo, çok evet. Bir tane daha seçelim. Aa, o öyle bitiriyormuşum açılımı. <laughs> Bir tane daha seçeceğim. Of, hakikaten. Of yani birinci deste. Of demek istiyorum. Birinci deste. Şimdi birinci deste. Mesele ne biliyor musunuz? Mesele sizsiniz. Mesele sizsiniz ya hakikaten. Of yani hoşuma gitti. Çok büyük bir enerji alıyorum <laughs> birinci desteden yani. Olabildiğince kartlar güzel geldi. Şimdi tılsımasıyla bir şeye başlıyorsunuz ama bu maddesel bir şey ve çok güzel bir fırsat var önünüzde. Yani bu kavuşum size bir fırsat getiriyor. Bu iş olur, ev olur, işte ne istiyorsanız, maddi dünyada ne istiyorsanız onunla ilgili. Aynı zamanda <clears throat> büyücü kartıyla bu istediğiniz şeye yeteneklerinizle ulaşacağınız görünüyor. Yani yeteneklerinizi kullanacaksınız ve bir noktada her şey mümkün. Yani bu tılsım aslında istediğiniz o şeyi yapmanız için her şey mümkün.
Yani sanki böyle dilek saatinde bir dilek dilersiniz ve tak diye gerçekleşir ya hani, aynı öyle bir mesele. Fakat şunu istiyor sizden bu dileğinizin <laughs> olması için. Yani sanki böyle yeteneklerinizle bunu alacakmışsınız ama aynı zamanda tılsım yedilisiyle bunun için biraz işte sabretmeniz, aynı zamanda bu istediğiniz şey için örnek verelim, işte bir ev istiyorsanız yapılması gereken şeyler var. İşte gerekli parayı elde etmeniz vesaire gibi, hani gerekli birikimi yapmış olmanız gibi. Böyle biraz emek vermeniz gerekiyor. Ve emek verdikten sonra o istediğiniz şeye ulaşacaksınız. Çünkü güç kartı da çıkmış. Bence kesin elde edeceksiniz. Yani neyse o istediğiniz şey maddi dünyada hani onu siz daha iyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O olacak. Olur büyük ihtimalle, yani o olur. Ama bunun için biraz işte sabretmeniz ve emek vermeniz gerekecek. Aynı zamanda sizden bunun için yeteneklerinizi kullanmanızı istiyor. Evet, açılımınız bu kadardı. Küçük ailenin ötesinde kartı. Evet, diğer karta geçelim. Şimdi ikinci deste yansızlık destesi. Sıra sizdeyiz. Kartları şey yapayım, karıştırayım. Oo. Allah'ım kılıç üçlüsü. Bak, sinir oluyorum bu kartlarda. <laughs> Görmek istemiyorum. Kılıç üçlüsünü görmek istemiyorum. Mini büyücü çıktı. Peki tamam. Ay. Düşünelim. Bence bu biraz ilişkiyle ilgili bir mesele. Evet, bu bence bayağı bir ilişkiyle ilgili bir mesele sevgili ikinci desteği seçenler. Şöyle. Şimdi siz bir Şimdi siz sanki böyle uzun zamandır ilişkinize çok da dikkat etmemişsiniz. Yani çok da ilgilenmemişsiniz ilişkinizle. Yani ilişkiyle çok ilgilenilmemiş gibi görüyorum burada. Çünkü tılsım sekizlisinde adam sadece önündeki tılsımlarla uğraşıyor ve sadece böyle yaptığınız işe daha çok böyle işkolik olmuşsunuz ve ilişkinizle ilgilenmemişsiniz gibi görünüyor. Bu da büyük ihtimalle karşı tarafın biraz kalbini kırmış olabilir ya da şöyle olabilir. Karşı taraf işkolik olmuştur, sizinle ilgilenmemiştir ve sizin kalbiniz kırılmıştır. Bu da olabilir. Artık hani kendinize göre alın. Sonrasında tabii bu kalp kırıklığı büyük ihtimalle dile getiriliyor. Büyük ihtimalle biri diyor ki kalbim kırıldı <laughs> şeklinde. O bir çocuk şarkısı vardı ya. Kalbim kırıldı. <laughs> Pepe'nin. O aklıma geldi. <laughs> Biraz güleceğim. Sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, güldüm ve geldim. <clears throat> Şimdi bu kalp kırıklığından sonra şey oluyor, yani karşı taraflar birbirine söylüyor. Yani kimin kalbi kırıldıysa diyor ki canım diyor, sen benim diyor kalbimi kırdın diyor. Sonrasında bir helalleşme olduğunu düşünüyorum ben aralarında. Diyor tamam o zaman hani sen benim seninle biraz daha ilgilenmemi istiyorsun anladığım kadarıyla diyor karşı taraf. Tamam diyor, o zaman birlikte bir date'e çıkalım. Kupa ikilisiyle <laughs> çok date vibe aldı. Tam hani bunu iyileştirmeye çalışalım. İşlerim vardı, yoğundum. Senin kalbini kırmak istememiştim aslında ama üzgünüm kalbin kırıldıysa. O zaman bu kalp kırıklığını düzeltelim ve minnoş zamanlar geçirelim diyor sanki. Ve geçiriyorsunuz. Ve bu minnoş zaman geçirirken bence ilişkinin dinamiğine dair bir şeyler fark ediliyor. Ve bu fark edilen şeyler bence çok güzel şeyler. Neler olabilir? Bu ilişkinin sağlam bir ilişki olduğunu fark edebilirsiniz. Bu ilişkinin çok güzel, hani birbirinizle aslında gerçekten iyi bir iletişim kurduğunuzu fark edebilirsiniz. Ayakları yere sağlam basan bir ilişki olduğunu fark edebilirsiniz gibi. Ya böyle şeyler fark edeceğiniz bir sürece doğru gidiyorsunuz ve aslında bu durum sizin ilişkinizi biraz daha güçlendiriyor sanki.
Evet sevgili yansızlık destesini seçenler, açılımınız bu kadardı. Görüşmek üzere. Şimdi üçüncü desteğe geçeyim. Kartları toplayalım. Artık şu kılıç üçlüsünden bıktım gerçekten. Tanınma kartı çıktığını seçenler, üçüncü desteği bakalım size neler getirecek bu kavuşum. Hemen kartlarımızı karalım. Böyle yapmamam lazım. Görmemeniz gerekiyormuş desteleri. Evet. Ben şöyle bir arka tarafta da karıştırayım. Evet. Şimdi seçelim. İnşallah hayırlısıyla. Of. Of. Gerçekten. Ay. Aa. Ay. Allah'ım ne olur güzel bir kart çıksın. He. Olsun, okey. <laughs> Ona da okey. Şu ilk 3 ve 4. karta bayıldım. Evet. Şimdi sevgili 3. destemiz tanınma destesini seçenler, bu kavuşum size ne getiriyor? <laughs> Yeni bir başlangıç. Joker kartıyla. Yani böyle sanki şey, aman deyip böyle tamam aman deyip böyle bir çıkıyorsunuz sanki, bir yolculuğa çıkıyorsunuz ama o kadar rahat <laughs> çıkıyorsunuz ki yani umurumda değil. Ne olacaksa olsun zaten ya sanki biraz şey alıyorum böyle, biraz fazla yara almışsınız ve artık şey modundasınız. Ay ne olacaksa olsun. Umurumda değil, çıkıyorum ben. Yani artık böyle insanın böyle bir yerine kadar gelir ve ondan sonra artık hiçbir şeyi umursamaz ya. Aynı o noktadasınız. Öyle bir başlangıçla çıkış var sanki. Neyse, yolculuğa çıkıyorsunuz ve yolculuğunuzun da ki ilk durakta karşınıza bir tılsım şövalyesi çıkıyor sevgili Joker destesini, ay Joker tanınma destesini seçenler, Joker destesi. Hakikaten iyice gitti her şey. Geç saatte çekmemeliydim ama olsun. Çekiyorum. Evet. Önünüze tılsım şövalyesi ile böyle maddi anlamda, maddi manevi böyle güçlü, sağlam karakterli, kaliteli bir insan çıkıyor.
Ve yollarınızı birleştiriyorsunuz. Yani ben tılsım onlusundan ve çok büyük evlilik vibe'ı aldım ama evlilik değilse bu bir iş ortaklığı olabilir ve ciddi anlamda hani size paralar kazandıracak bir iş ortaklığı olabilir. Ama güzel bir birliktelik olacak. Yani şu tılsım onlusuna baksanıza. Hakikaten çok güzel. Ve işte siz ne olacaksa olsun diye çıktığınız yolda en nihayetinde sanki bir kılıç kralına dönüşecekmişsiniz gibi. Yani sanki yaşadığınız ve çektiğiniz o acılar sizi kılıç kralına dönüştürecek. Bu yolculuk sizi en nihayetinde bir kılıç kralı yapacakmış gibi görünüyor. Yani ne? Böyle biraz bayağı akıllı. Öncelikle ben bayağı akıllı olacağınızı düşünüyorum. Artık böyle kolay kolay sanki kimsenin sizi etkilemesine, kimsenin sizin canınızı yakmasına ya da saçma sapan şekilde size davranılmasına izin vermeyeceksiniz. Anladığım kadarıyla. Evet. Genel çerçevede böyle herkes sizi gördüğünde böyle hazır ola geçecek ve ayıp etmemek için uğraşacak sanki sevgili tanınma destesini seçenler. Evet, açılımınız bu kadardı. Umarım her şey çok güzel olur sizin için. Görüşmek üzere.